Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir yayında Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. A B D'nin Suriye Özel Temsilcisi ve Ankara Büyükelçisi Tom Barrack, İsrail'in Suriye saldırılarının zamanlamasının kötü olduğunu ve güçlü bir merkezi devlet tarafından kontrol edilme, edilmesindense Suriye'yi parçalanmış ve bölünmüş görmeyi tercih edeceğini söyledi. Barrack, Associated Press'e Suriye'deki gelişmelere ilişkin mülakat verdi. Özel temsilci Barrack, A B D'nin Suriye'deki yeni hükümete desteğini yineleyerek mevcut yetkililerle işbirliği yapmaktan başka bir B planı olmadığını söyledi. Barrack, Suriye'nin güneyinde çatışmalarda her iki tarafta da yaşanan ölüm ve katliamların kabul edilemez olduğunun altını çizerek bence ortaya çıkan çeşitli meseleleri ele almak için çok az kaynağa sahip yeni bir hükümet olan mevcut Suriye hükümeti elinden gelen en iyisini yapıyor dedi. Bu Süveyda ile ilgili. İsrail'in Suriye saldırılarının A B D'ye sormadığını ve A B D'nin bu kararda payı olmadığını savunan Barrack, İsrail'in müdahalesinin zamanlamasının oldukça kötü olduğunu ve çok kafa karıştırıcı bir fasıl daha yarattığını vurguladı. Barrack, İsrail'in Şam'ın güneyinde askeri manada yaşanacak her şeyin Tel Aviv yönetimiyle görüşülmesi üzerinde anlaşılması gerektiğini düşündüğünü aktararak Suriye'de yeni hükümet açıkça aynı görüşte değildi ifadesini kullandı. İsrail eleştiri. Suriye ile İsrail arasında ilan edilen ateşkesin sadece Süveyda ilinde çatışmayı kapsadığını ve sınırlı bir anlaşma olduğunu söyleyen Barrack, İsrail'in Şam'ın güneyinin askersizleştirilmesi tartışması gibi iki ülke arasında daha geniş kapsamlı sorunları içermediğini vurguladı. Barrack, ateşkes öncesinde görüşmelerde tarafların Suriye hükümetine bağlı güç ve mühimmatın Şam'dan Süveyde hareketi gibi meselelerde anlaşmaya varmak için elinden geleni yaptığını belirtti. İsrail'in egemen bir devlete müdahale etmesini kabul edip etmemek zor bir soru diyen Barrack, İsrail'in Suriye'nin güçlü bir merkezi devlet tarafından kontrol edilmesindense ülkeyi parçalanmış, bölünmüş görmeyi tercih edeceğini, tercih edeceği değerlendirmesinde bulundu. Yani Amerika Suriye bölünmesi, İbrahim anlaşmalarına katılsın, dediğimizi yapsın, Şiilere karşı bir birlik oluşturalım diyor. İbrahim İsrail'le birlikte hareket etsin istiyor Suriye. Ee, İsrail ise Suriye'yi bölerek e, yani Kürt bölgesi ayrı, işte Dürzi bölgesi ayrı, Alevi bölgesi ayrı, e, kendince başka planlar var. Dolayısıyla burada Amerika ile biraz ayrışıyor her ne kadar ortak noktaları olsa da. Barrack, güçlü ulus devletler bir tehdittir. Özellikle Arap devletleri İsrail için bir tehdit olarak görülür ifadesini kullanarak Suriye'de tüm azınlıkların, azınlık topluluklarının merkezi bir yapıyı tercih edeceğini işaret etti. A B D ülkelere ne yaptığı gerektiğini söylemiyor ama dayatıyor. on dokuz Temmuz'da Suriye'de Demokratik Suriye Komutanı Mazlum Abdi ile görüşen Barrack, Süveyda'daki şiddet olaylarının Suriye hükümeti ile D S G arasındaki müzakerelere zarar vermeyeceğine ve gelecek haftalarda bir dönüm noktası yaşanabileceğine inandığını söyledi. Barrack, Türkiye'nin Suriye olası savunma desteğine ilişkin A B D'nin Suriye ile Türkiye arasında bir savunma anlaşması yapılması ihtimali konusunda herhangi bir tutum sahibi olmadığını belirterek A B D'nin çevre ülkelere birbirlerine ne yapmaları gerektiğini söylemek gibi bir işi ya da bundan bir çıkarı yok dedi. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.